Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere Elazığ'dan Elazığ Üzüm Üreticileri Birliği Başkanı Sayın Cengiz Bey'in yanından sesleniyoruz. Aynı zamanda Üzümsan şirketinin de yönetim kurulu başkanlığını yapan Cengiz Bey'den Elazığ'ın meşhur öküz gözü üzümünü şimdi dinleyeceğiz.
Öküz gözü üzümü biliyorsunuz İzmir bölgemizde, Ege'de sultani üzümü yetişir. Üzümün sultanıdır. Onu öyle çekirdeksiz tabir ederiz. Yurt dışına ihracat yapılır. Anadolu'muzun diğer bir ili Elazığ'da da üzümün padişahı öküz gözü üzümü yetişmektedir. Bu öküz gözü üzümü aranan, istenen bir üzüm çeşididir. Bu üzümün diğer bir özelliği de içeriğinde resveratrol maddesi içerir. Resveratrol antioksidan, antikanserojen madde içermektedir. Bu da Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü'nün yaptığı araştırmaya göre 27 çeşit üzüm içerisinde en çok bu madde öküz gözü üzümünde elde edilir. Dolayısıyla bu üzümün işlenmesinde elde edilen ürünlerde de bu ürüne rastlanmaktadır bol miktarda.